Başladık abi.
Ну так, так, так. Кого-нибудь увижу здесь.
Ya Allah bismillah.
E, şu anda başladık.
Başladık şimdi. Ha, geldik şimdi şeye.
Bilal abi attı ilk atışını.
Ну, ну, вот и знаешь, как бы.
İlk atışımızı attık bakalım.
Kısmetimizde neyse çıkacak o.
Просто ты мне говоришь, что говорит, возле
Hadi bakalım kısmet. Bugün Hüseyin senin kısmetin ya.
Bugün Bilal abiyle ilk gün buluştuk.
барыга, значит,
Ee, balığa gidelim dedik.
я знать ничего не знаю.
Hem kendisiyle tanışmış olduk. Değerli bir abim. O da bizim gibi. Ve bugün benim kısmetime diyor kendisi de. Bakacağız.
Tabii bu senin kısmetin.
Bekliyoruz.
Vallahi geliyor Hüseyin. Sen uzaktan çeke dur.
Evet, son böyle heyecanlı dakikalar. Olta vuruyor diyor Bilal abi.
Vallahi vuruyor. Bakalım e, şeyimize şansımızda kaç tane çıkacak.
Evet, yaklaştı şu anda. Evet. Evet. Görüyorsunuz.
Şimdi geri, geride çek.
Evet, çıkartıyor.
Ay maşallah.
Evet, gördüğünüz gibi kısmetimizde bugün.
İşte bakalım.
Eski balıkçılardandır Bilal abi. Attığını boş çekmez.
Allah'ına kurban senin.
Attığını boş çekmez.
İşte. Onlar da onlar da kendi elinden düştü.
Görüyorsunuz. Bunlar da kısmete. Evet, kovamız doluyor şu anda arkadaşlar.
Atıyorum daha.
Şu anda Bilal abi ikinci atışını yapıyor arkadaşlar.
Allah'ına kurban senin ya Allah.
Evet, balıkları gördüğünüz gibi canlı.
Yan, yan çekersen daha iyi olur.
Evet. Evet.
Yok öbür türlü.
Evet. Hava güzel, hafif rüzgarlı. Bahar havasındayız.
Acayip rüzgar var ha.
Evet. Bahar havasındayız. Ve ikinci attığımız balık oltasını bekliyoruz bakalım. Bilal abi genelde boş çekmez. Şöyle gösterelim arkadaşlara. Herkes atıyor, çekiyor gördüğünüz gibi. Evet Bilal abi.
Vallahi var da bir tane, bir ya bir tane var.
Ya bir diyor ya hiç diyor Bilal abi. <laughs>
Bak.
Evet, bekliyoruz. Büyük ihtimal var çünkü olta zorluyor.
Şimdi şimdi çok
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çekiyor şu anda. Evet, çekiyor. Evet. Evet. İki tane, üç tane, dört tane. Şöyle boydan alayım, siz de görün. Evet. Gördüğünüz gibi oltamız dolu. Ben tutarım Bilal abi. Evet, Bilal abiye görüyorsunuz tek tek atıyor.
Vallahi işte.
Boş çekmem diyor kesinlikle.
Vallahi. Bugün bugün senin şansına.
Bugün şansımız hep hepimizin şansı. Bu arada Bilal abi bize balık avlama tekniklerini öğretiyor. Evet. Atış şeklinde gösterecek şimdi size şöyle. Ve attı. Bilal abi bir iki tane şöyle balık nasıl tutulur? Ufaktan bir arkadaşlar anlatırsan.
Vallahi şimdi bu biz onu onu yine iğne kullanıyoruz. Bu şimdi bunu attığımız zaman şimdi bugün hava biraz şeyli olduğu için, rüzgarlı olduğu için e, balık dipte dipte çok geziyor.
Rüzgarlı, evet.
Biraz böyle şeyi çekerken iğneyi hani oltaya attığınız zaman
Hafif.
ipini bayağı rahat bırakıyorum.
Evet.
Yani oltanın ucundaki o ağırlık dibe kadar gidiyor. Yalnız burada işte bazen bir şey var. Dipte takılıyor. Onun için sürekli sarmak zorunda kalıyorum.
Şöyle genelde takıldığı yeri de göstereyim arkadaşlar. Şu ön taraflarda takılıyor. Biraz derin burası.
Geliyor bak, iyi vurdu.
Bilal abi üçüncü atışında da evet boş yok diyor.
Bak. Bak vuruyor sana, nasıl vuruyor bak.
Evet.
Ay maşallah. Bak. Gelişe bak şimdi, gelişine bak.
Evet. Evet. Olta dibe doğru çekiyor. Dolu olduğu belli arkadaşlar. Evet. Çekti. Şöyle dikey alıyorum, siz de görün. Full.
Yani şeyi dibe doğru attığın zaman sen uzaktan çek. Sen uzaktan çek.
Tamam abi. Bilal abi tekniklerini anlatıyor size. Bunları deneyin.
Evet şimdi bugün hava rüzgarlı olduğu için şeyi oltayı dibe kadar, bak dibinde şurada bir ağırlık var. Onu dibe kadar sarıyoruz.
Kaç gram abi ağırlık? Ağırlığı da söyle.
Ağırlık, aha dur göstereyim ağırlığı.
Bilmeyen arkadaşlar için. Çünkü ben de yeni başladım. Ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Şimdi on, onlu iğnemizin ucunda ucunda şöyle bir ağırlık var.
Şöyle gösterelim. Evet.
Ağırlık var.
Evet.
Bu ağırlığı genelde ucuna kadar, dur oltamız.
Size nasıl atılacağını şöyle Bilal abi güzel bir anlatsın. Siz de dinleyin, izleyin.
Şimdi bu normalinde bunu biz köprünün üzerinde sallandırıyorduk. Şimdi bunu şöyle atıyorum.
Şöyle ben geriye doğru çıktım. Bakın şimdi atıyor, attı.
Atıyorum. Şimdi bunu yavaş yavaş çekiyoruz.
Evet, balıklarımız burada arkadaşlar. Zıplıyor.
Bak.
Bu arada arkadaşlar Bilal abinin Bilal Andı Helsinki ee, bu kanalı paylaşarak destek olabilirsiniz. Veya arkadaşlarınıza önererek, önererekten.
Bak geliyor. Bak geliyor. Nasıl vuruyor bak. Acayip vuruyor.
Bilal abi diyor boş yok. Yine dolu olta.
Tabii. Zaten vurduğun zaman hissediyorsun. Gerçi bu, bu sefer biraz az. İki tane falandır herhalde.
Evet. Çekiyor şu anda Bilal abi.
Atıyorum şöyle dolsun böyle çekeyim. Ha.
Evet.
Şimdi bak. Şimdi doldu.
Evet arkadaşlar şimdi çekiyor Bilal abi.
Ay canını yiyeyim senin. Gel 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 balığa gel balığa gel.
Şu anda doldu. <laughs> Balıkçılar kralı. Bir tane çok büyük var arkadaşlar.
Oo. Düştü.
Gördüğünüz gibi biri düştü.
Üç dört tanesi de düştü.
Evet.
Maşallah.
Düşen bizden değildir diyoruz. Arkadaşlar şöyle yakın çekim yapıyorum. Bilal abi yukarıya doğru kaldı. Şöyle arkadaşlar da görsün.
Bak. Bak bak balığın şeyine bak.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Atıyoruz, çekiyoruz. Boş yok. Bilal Andı Helsinki sayfadan devam edebilirsiniz. YouTube'dan takip edin arkadaşlar. Size her gün Finlandiya'nın güzel yerlerini tanıtacak.
Aynen öyle.
Balık nasıl tutulur? Finlandiya'da ne, neler yapılır, neler yapılmaz.
Tabii.
Neler yenir, neler içilmez. Hepsini anlatacak.
Bir de şimdi bazı arkadaşlar şey yapıyorlar.
Evet. Evet.
Çok acele ediyorlar. Deniz rüzgarlı olduğu zaman bu, bu şeylerde genelde e, oltayı bırakın, serbest bırakın.
Ei. Onko sulla silliä täällä vai?
Kyllä on ya.
No missä on silli?
Mitä sillä?
Niin. Ei oo silakka.
Ei ole.
Niin älä vale.
Ei ole silakka.
No missä on silli?
Silli, silli on, mutta ei ole silakka.
Missä on silli?
Mene lomalla, matkalla.
Mitä?
Matkalle hän lähti.
<laughs> Kesamatka.
Koya, koya benimle dalga geç.
<laughs> Arada böyle saf Finler de gelip bizi yemeye çalışsa da Bilal abi böyle şeylere gelmez.
Vay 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 bak nasıl vuruyor bak.
Evet.
Hüseyin'im nasıl vuruyor.
Şu anda denizden çıkışını göstereceğiz size. Evet, görüyorsunuz, çekiyor Bilal abi. Bayağı da bir ağırlık var belli. Geliyor arkadaşlar. Geliyor, geliyor, hop. Maşallah.
Aslında biraz daha acele etmesem iğneler komple iğneler dolur dolur gelir.
Zaten kendi düşüyor. Aşağısı balık dolu. Gördüğünüz gibi düşenler zıplıyor. Yaşıyor yani. Foto montaj, montaj, montaj yok bizde. Hepsi orijinal. Gördüğünüz gibi. Atıyoruz, çekiyoruz.
Tabii.
Kesme, mesme, kırpma yok.
Ben bir buçuk saatte şu kovayı doldurduğumu bilirim bir buçuk saatte.
Evet arkadaşlar. Daha geleli herhalde on beş dakika falan oldu değil mi Bilal abi?
on beş dakika, on beş yirmi dakika olur.
Şöyle zıplayanları alalım. Rüzgarlı arkadaşlar. Oltayı savuruyor ister istemez.
Savruluyor bir de bir de acayip rüzgarlı.
Evet. Şöyle size etrafımızda kısaca bir göstereyim şöyle. Balığı aldı gitti bak kuş.
Ha. Hüseyin var ya. Anam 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 anam. Geliyor bak geliyor geliyor.
Evet, balıklar geliyor arkadaşlar. Bu Bilal abi her türlü balıkçılık öğretmenliği yapar size arkadaşlar. Öğretir. Bana da bugün kendi öğretti zaten. Bir iki kere yakaladık. Profesyonel.
Bak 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 bak.
Evet, çekiyor. Şu anda üç. Evet. Şöyle geriye doğru çıkıyorum. Siz de görüyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi bunun bunun mevsimi.
Bunun adı ne abi arkadaşlar? Şöyle kısaca.
Bu silakka.
Türkçe
Silakka e, Türkçesi neydi bunun şey? İstarvit.
İstavrit tarzı mı? İstavrit.
İstarvit zamanı şimdi.
Abi, bunu nasıl pişirirler abi arkadaşlar şöyle.
Ama çok lezzetli. Vallahi onu herkes şeyine göre pişiriyor, kurban olayım sana. Ben ben balık tutmasını severim, yemesini sevmem.
Herkesin ağız tadı farklı. <laughs> Bazı arkadaşlar aynen Bilal abinin dediği gibi kokusu biraz şey olduğu için.
Ben balık tutmasını çok severim.
Balık tutmak bir...
Aha böyle olta atmasını da çok severim.
Evet, attığı yeri gördünüz. Balık kaçıyor.
Bugün maşallah, maşallah bugün iyi balık var. Dedim ya ben bunu, şunu göster hele şurayı.
Evet, şans, şans.
Ha.
Şöyle arkadaşlar. Kovanın dibi dolu.
Ha, şimdi beni göster.
Şöyle.
Bak şimdi ben bir buçuk saatte bu kovayı doldurduğumu bilirim.
Yok inanmam falan diyorsanız gelin buraya.
Burada.
Bilal abi burada bekliyor sizi. Sıkıntı yok yani.
Tabii.
Her türlü size yardımcı olur. Finlandiya'ya geldiğinizde mutlaka görmeniz gerekenlerden biri. Mutlaka
Bir de şu köprünün köprünün üzerine atıyorduk. Şimdi köprüde inşaat var.
şu gördüğünüz köprü arkadaşlar. Şu anda inşaat var. Oradan atıyorlardı daha önce. Karşıya ne yapmışlar öyle adaları? Ne diyorsun abi?
Olmasını bekliyoruz.
Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Facebook'tan, YouTube'dan Bilal Andı Helsinki yazdığınızda mutlaka karşınıza çıkar bu sayfa.
Bir de bir de şimdi ileriki zamanlarda şeyi de göstereceğim.
Şöyle.
Pastırma, pastırma nasıl yapıldığını, bak düşüyor. Pastırma nasıl yapıldığını, pastırma, sucuk, onların şeyini de göstereceğim.
Kendisi aşçıdır Bilal abinin. Yılların aşçısı. Pek çok böyle bilgisi var yani balık tutmaktan baş, başla da aşçılığından, yemeklerinden
Sabaha kadar balığa gittiğimi bilirim ya.
tecrübesi çok yani. Finlandiya'ya gelince uğrayın. Evet. Kuşun arkasından geçti. <laughs> Kuşla tutar getiririz olmaz.
Ayağı vuruyor.
Arkadaşlar büyük bir balık grubu geliyor. Evet. Bilal abi balığın takıldığını nasıl anlarlar bu arkadaşlar?
Şey titriyor.
Bilmeyenler için.
Bak. Dikkat edecek olsan bak şeyin ucuna bak.
Şöyle uca göstereyim arkadaşlar size.
Bak uç nasıl titriyor bak.
Görüyorsunuz. Bilal abi burada şimdi yem takılmadığını şimdi ben senden gördüm.
Balık, balık vuruyor. Bu buna buna yok buna şey diyorlar.
Arkadaşlara da sen bir kısaca söylersen.
Deli balık diyorlar buna, yani Türkçesine çevirdiğimizde deli balık. Bunlar iğneye geliyor. İğneyi yem zannediyor.
Evet. Yani arkadaşlar bu yem falan takmıyoruz. Direkt atıyoruz oltayı boş olarak.
Türkiye'de var. Türkiye'de şeyde İstanbul'da falan çok tutuyorlar.
Evet. Maşallah arkadaşlar. Şöyle boydan görüyorsunuz. Full.
İstanbul'da İstanbul'da falan çok tutuyorlar bunları da.
Bazıları düşüyor çekerken aşağıya.
İşte buna
Görüyorsunuz. Kovaya doldurmaya devam. Olta full. Evet, ikinci atışını gerçekleştiriyor.
gün
altı yedi oldu herhalde. Yedinci atışını yapacak Bilal abi.
gerçi bu maşallah bugün boş çekmiyoruz. Bugün boş çekmiyoruz. Allah'ın Cenab-ı Allah'ın sayesinde bunlar iyi, iyi balıklar var.
Allah'ım veriyor.
Hüseyin bugün şansında maşallah iyidir. Hiç boş gelmiyor.
Bugün Allah'a şükür hepimizin şansı var. Her atan çekiyor arkadaşlar. Buraya geldikten sonra hafif şöyle Bilal abi bulup bulacağınız hafif bir bilgi verecek size. Ondan sonra gelin burada sabaha kadar avlayın. Boş çıkmaz.
Sabaha kadar, sabaha kadar varsa balığı doğru koyacak yer bulamazlar.
<laughs> İşte değil mi? Şöyle arkadaşlar burası hep balık tutuyor insanlar.
Bak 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 nasıl oluyor bak. Bak nasıl oluyor.
Bilal abi yine boş çekmiyorum diyor. Yine dolu geliyor. Evet.
Acayip vuruyor.
Bilal abi bu arkadaşlar hangi saatlerde gelecek böyle balık tutmaya? Ufaktan bir püf noktası var mı?
Ya işte bu saatlerde falan şey iyidir. Ya bir de he?
Arkadaşlara püf noktası var mı? Bir anlatırsın.
Yok öyle burada bu, bu balık sabah öğlen akşam her zaman geliyor. Bak. Bak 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 bak.
Evet arkadaşlar çekiyor gördüğünüz gibi.
Şöyle sudan göstereceğim şimdi. Çekti. Çekti. Gördüğünüz gibi full.
Öyle.
dört beş tane arkadaşlar. Tam beş. Bu arada böyle Finlandiya'da görmek istediğiniz veya merak ettiğiniz şeyler varsa bu videonun bu aynen evet bu videonun altına bir yorum yaparsanız hani ne görmek istiyorsunuz, neleri merak ediyorsunuz Finlandiya'da, ee, görmek istediğiniz yerler varsa oraya yazarsanız biz size gösteririz Bilal abiyle.
Tabii daha ileriki zamanlarda gezeceğim. Daha diğer şehirlerde de gezeceğim. Diğer şehirleri falan da gezeceğim.
Evet, görüyorsunuz. Finlandiya'da merak ettiğiniz her şey için bir yorum yazmanız yeterli.
Tabii.
Gerisi bizde.
Bak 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 bak. Hüseyin nasıl vuruyor görüyor musun? Tak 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 ediyor öyle bak.
Evet.
İşte ben en çok sevdiğim şey budur.
Evet.
Bak. En çok sevdiğim balıkçılıkta şimdi balığın oltaya vurması var ya. Adama öyle bir zevk geliyor ki anlatamam o zevki.
Heyecanı başka diyorsun abi.
Oo, ne diyorsun sen ki?
Bilal abi diyor ki ben balığı tutayım gelin siz yiyin diyor.
Aynen öyle.
Ben diyor yemeği değil tutmayı seviyorum.
Aynen öyle.
Çinliler de diyor ya bana balık vermeyin, balık tutmayı öğretin diye. Aynı o, o hesap oluyor seninki de. <laughs>
Doğru. Bak geliyor bak geliyor bak.
Geliyor arkadaşlar.
Geliyor bak geliyor geliyor geldi.
Geliyor evet.
Bak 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 bak.
Çekiyor Bilal abi.
Ay canını yiyeyim seni.
Evet, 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 evet. Full.
Gördün mü?
Evet, full arkadaşlar. Çekerken zaten birkaç <laughs> düşüyor yukarıya. Oltada yer yok. Yoksa hepsi dolacak.
Oltanın, oltanın zaten iki tanesi kırıldı. İki iğne, iki tane iğnesi kırıldı.
Balık. Balık çekmekten.
Sekiz iğneyle çekiyor. Ben bir seferinde bir seferinde bir iğneye üç tane balık e, şey ettiğini bilirim. Bir tane iğneye üç tane balık e, yakaladığımı bilirim.
Görüyor musunuz arkadaşlar zaten. Direkt her şey ortada. Anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok.
<laughs> Görüyorsunuz.
Görüyorsunuz.
<laughs> Hop. Evet. İkinci atışımız da yapıldı.
Bugünlük
Evet arkadaşlar, bugün burada keselim. Bilal abiden son, son bir söz veriyor.
Herkese selam olsun.
Bilal abi sizlere bir şey söyler.
Herkese selam olsun. İnşallah videomuzu beğenirsiniz. Bütün dostlara. Beğenen arkadaşlar küçük bir yorum yaparsa, ne istekleri falan varsa, ileriki zamanda ben bazı Finlandiya'nın bazı şehirlerini falan da gezeceğim. Oradan da böyle sizlere bilgi vereceğim. Balık tutmaya gittiğim yerlerde. İleriki zamanda şimdi yakınlarda şey başlayacak. Sazan. Sazan mevsimi, sazan avı başlayacak.
Sazan avına gidecek.
Onu tutması biraz daha zordur ama onun da bir çaresi var. Onu da göstereyim. Bütün dostlara selam olsun.
Evet arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Videomuzu kapatıyoruz.